Kürt düşmanı, kadın düşmanı, muhalif düşmanı infaz yasasına karşı mücadelemiz bitmedi, devam ediyor. Tüm dünyada koronavirüs salgınının karşı önlemler alınırken AKP-MHP ittifakı virüsle mücadele etmesi gerekirken daha önce gündeminde olan ve olağan dönemlerde hayata geçiremediği yasaları pandemiyi fırsata çevirerek hayata geçirmektedir. Birinci derecede risk alanları olan cezaevlerinde salgının yayılması ihtimaline karşı ne tür tedbirler alınacağı ve risk grubunda olunan siyasi tutsak ve adli mahpuslar başta olmak üzere cezaevlerinin boşaltılmasına dair toplumsal bir talep oluşmuşken AKP-MHP ittifakı tarafından adına infaz yasası denilen ancak bir kısım hükümlü açısından af niteliği taşıyan, siyasi tutsaklar açısından ise fiili idam niteliği taşıyan infaz yasası meclisten apar topar geçirildi. İnfaz yasasıyla siyasi tutsaklar ölüme terk edilirken bugüne kadar fiili olarak uygulanan gazete yasağı, ağırlaştırılan disiplin cezaları ile cezaevi içinde cezaevi yaklaşımı kanuni bir hale getirilmiştir. Biz kadınlar biliyoruz ki bu eşitsiz yasal düzenleme ile birlikte başta risk grubunda olan hasta, 65 yaş üstü tutsaklar ve çocuklu kadınlar olmak üzere tüm siyasi tutsaklar ölüme terk edilmek istenmiş, kadına ve çocuklara karşı suç işleyenler, mafyalar serbest bırakılmıştır. Cezaevlerinde alınan tek tedbir görüşlerin yasaklanması olmuştur. Ancak cezaevinde çalışan personeller sürekli olarak dışarıyla temas halinde olmalarına rağmen tedbirsiz bir biçimde tutsaklarla temas etmeye devam etmektedirler. Tutsaklara maske, dezenfektan, temizlik malzemesi verilmemekte, tutsaklar kendi olanaklarıyla temin etmek istediklerinde ise cezaevi kantinlerinde satılan bu malzemeler fahiş fiyatlarla tutsaklara satılmaktadır. Yine uzmanların ısrarlı bir biçimde ifade ettikleri gibi hastalıktan korunmanın en önemli yollarından biri bağışıklık sistemini güçlendirmek ve hava sirkülasyonu sürekli bir biçimde sağlamaktır. Yaşam hakkının bu kadar açık bir biçimde risk altında olduğu bir süreçte iktidarın sorumluluğunu görmezden gelerek salgının cezaevlerinde yayılmasını izlemesi kabul edilemezdir. İktidar Kürtlere, muhaliflere, kadın düşmanı hukuku uygularken hiçbir tedbir almadan kadına ve çocuğa karşı suç işleyenleri serbest bırakılmasının da faturasını kadınlar ve muhalifler ödemektedir. Buradan çağrımızı bir kez daha yineliyoruz. Başta risk grubunda bulunan hasta, 65 yaş üstü ve çocuklu kadın tutsaklar olmak üzere cezaevleri bir an önce boşaltılması, cezaevlerinden tahliye olan ya da olacak kadına yönelik şiddet faillerine karşı koruyucu önlemlerin alınması gerekmektedir. Kadın düşmanı infaz yasasını kabul etmiyoruz, infazda eşitlik istiyoruz. Yaşasın kadın dayanışmamız, Jin Jiyan Azadi.